Merhaba arkadaşlar, Düzce Meslek Yüksekokulu Elektronik Teknolojisi Programı Elektrik Motorları ve Sürülmesi dersinde 3. hafta uygulama ödevi olarak bir üniversal motorun çalışma prensibini daha iyi anlamak için bir düzenek hazırladık. Hazırladığımız bu düzenekte 12-24 volt şarjlı matkap rotoru, 4 adet mıknatıs ve 1 adet kelepçe kullanılmıştır. Rotorun çalışma prensibinden bahsedecek olursak, bir kelepçe yardımıyla mıknatısları rotorun iki yanına sabitleyerek sabit manyetik alan oluşturuyoruz. Bu manyetik alan NS kutuplarını oluşturuyor. Meydana gelen NS kutupları arasında kuvvetli bir manyetik akı oluşuyor. NS kutupları rotorda meydana gelen sabit manyetik alanın itmesi veya çekmesiyle dönme hareketini oluşturuyor. Sargıların aynı eksene gelip durmasını önlemek için rotor üzerinde birden çok sargı oluşturulur. Sargılar rotorun üzerindeki kolektörde bulunur. Belli açıdan stator eksenini manyetik alan oluşturan sargıya gerilim uygulandığında dönme sürekli olarak sağlanır. Rotorda artı ve eksi uçlar ters olarak yer değiştirir. Motorun yönü değiştirildiği zaman rotora uygulanan gerilim polaritesi de değişmiş olur. Şu anda gördüğünüz gibi artı eksi kutupların yerlerini değiştirdiğimiz zaman saat yönünde, tekrar yer değiştirdiğimiz zaman saat yönünün tersinde bir dönme hareketi meydana gelmektedir. Uygulamalı olarak anlatacak olursak, şu anda verdiğimiz 12 volt enerji mıknatısların yaratmış olduğu sabit manyetik alanda akım geçişini sağlayarak bobin üzerinden rotora akımı iletir ve bu sayede dönme hareketini gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, düzenimiz bu şekilde oluşmaktadır. Herkese başarılar diliyorum.